TikTok'ta ve Instagram'da çekmiş olduğum videoların altına birçok insan şey yazıyor. Abi videodan sonra ne oluyor? Kamerayı kapattıktan sonra insanların tepkisi ne oluyor? Bugün sizlere onu göstereceğiz. Çok video otobüste olduğu için
Para iadesi yapılmamaktadır.
bu sesi çok duyuyorum.
Lütfen paralarınızı tek tek atınız.
Yeter ama. Yani günümün beş saati burada geçiyor. Çünkü bütün videolar otobüste çekiyorum. İnsanlar artık çok sıkıldı. Para kalmadı. Param yok, param yok. Videonun çekmenin kolay olduğunu mu düşünüyorsun? Şu kalabalığa bakar mısın? Sonra bana diyorlar ya değilsin ya değilsin. Akraba olduk bu çocuk.
Götürüyorsun, sikeceksin mi? He, sikeceğim, ne olacak?
Her gün bu muhabbeti yaşıyoruz, yeter ya. Video çekeceğimiz herkes bu kadar mutsuz ve mutsuz olamaz ya. Kahvaltı yaptın mı? Yok, siz bekleyin. O günkünden var mı? Bugün buraya geldik arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz e, içinde krem peyniri ve ma mayonez neydi? Maydanoz var. Bayağı iyi değil mi? Hem ucuz, fakirler buraya gelebilir, biz de fakir olduğumuz için. Arkadaşlar fakir olduğum için güne nasıl başladığımı sormuşsunuz. Öyle bir zenginlik edası yok. İki tane poğaça. <laughs> Bir tane çay. Bu kadar, başka bir şey yok. Oğlum otuz T L lan. bir euro bile. bir euro ne kadar? yirmi beş T L mi? Sana soruyorum, cevap versene bana.
Bıktık ya.
Konuşabilirsin.
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. bir euro bile değil ya. Allah kahretsin ya. Böyle bir Bak saat kaç? Saati gösteriyorum. Saat iki, tamam mı? Saat on bir buçuktan beri sadece şu ikisi ya. Bak sadece şu ikisi, başka hiçbir şey değil. Bulamadık ya, şaka gibi ya. Sağ olsunlar Ekin, Emre, Muhammed hiçbir bok yapmadılar. Şuraya kadar, aşağı kadar bizde geldiler ve daha sonra yaptılar tek şey. Kanka neredesiniz? Ya kanka Markantaya'dayım. Ee, biz bulalım. Biz bulduk. Kimle bulduk? Kameramanla. Kendini gösterdi. Gerçekten çok yoruldum. Şimdi video çekmek için okey takımını bulacağız. Daha sonra videoyu çekeceğiz. Heyecanlı mıyım? Aslında evet, biraz heyecanlıyım. Çünkü bazen insanların tepkisi çok kötü olabiliyor. Bir de havada çok güneş var. Saati kaçta çekeceğimden hiç emin değilim. Gerçekten videoların çok kolay olduğunu ve çok kolay çekildiğini düşünüyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Çünkü görüyorsunuz bunların hepsi utanıyor. Utangaç bunlar. Bak bunlar hepsi normalde çok utangaç çocuklar. Ama ben bunları yüzsüz yapıyorum. İnsanların yanına gittiğimde rahat etmelerini sağlıyorum. Aslında güzel bir şey yapıyorum değil mi? Ben de öyle düşünüyorum, evet. Şimdi okey bulmaya gidiyoruz. Yine her zamanki gibi onlar bizi sattı. Utangaçlar, utanıyorlar. Bak zenginler çek, zenginler. Merhaba zenginler. Ben fakirim de. Gidiyoruz abi, bulacağız ya, ben inanıyorum.
Yer var mı? Ya kimse kiralamıyordu, biz de satın alalım dedik. Başka yapabilecek bir şansımız yok. Gidip alacağız.
İşte şimdi hani bizim te telefon işi gibi. Yani bir orijinal bir yan sanayi.
Bu arada bu dükkanda her şey var. Adını falan bilmiyorum. Abi kolay gelsin. Okey, telefon ne tarafta? Oo buradaymış. Fiyatlar ne ki? Ne diyor oğlum?
üç yüz altmış lira.
Bu ne oğlum lan? bin yüz lira diyor.
Yani yok bak üç yüz doksan lira var şurada.
O kadar bulamadık, mecbur aldık. iki yüz altmış dokuz T L girdi. Evet arkadaşlar, şimdi aldık. Görüyorsunuz. Almadığımıza inanan arkadaşlar varsa ee, kamerası arkadaşlar bana bana az önce şey diyor.
Merhaba.
Abi bu ne, bunu başımıza <laughs> bela ettin diyor. Haklı Kemal. Siz oynayın lan şunu. Çekmişsin bu arada. Teşekkür ederim. Video hakkındaki düşüncelerinizi kısa kısa söyleyin. Ondan sonra videoyu kapatalım.
Eğlenceli oldu ya gayet. Gayet eğlenceliydi. Eğlendim ben.
İyiydi, eğlenceliydi yani.
Ben eğlendim.
Gelsene buraya lan.
Muhammed gel.
Bu videoyu izliyor.
Sen ne düşünüyorsun video hakkında?
Kanka çok heyecanlıydım ya. Aşırı heyecanlıyım.
Bir de videoya başlamadan önce bana diyor kanka diyordu ben senin gibiyim, rahat ol. No, ne yaptığını söyle sonra.
Çok kötü kanka.
Demek ki neymiş?
Çok büyük, yüksek bir özgüven olması lazım bunu yapmak.
Başladık değil mi? Gel gel gel. Evet arkadaşlar, videomuzu çektik sonunda masa ve sandalye şu görmüş olduğunuz yakışıklı abi verdi. Yakışıklı abi ya şimdi alkış. Bravo.
Ben gençlere canım feda.
Gel gel.
Ne isterlerse veririm ben.
Adamsın.
Ülkenin geleceği sizlerde oğlum. Atatürk'ün gençliğisiniz. Atatürk'ün gençliği.
Bir alkış.
Ben sizi alkışlıyorum.
Evet arkadaşlar, video bitti sonunda, çektik. Gördünüz nasıl uğraştık, çabaladık. Artık şunu söylemenizi istemiyorum. Videoyu çekerken çok eğleniyoruz. Evet ama video çekerken çok zorlanıyoruz. Bunu da bilin. Video bu kadar. Teşekkürler. Bye.